Sevgili dostlar merhabalar. Hoş geldiniz hepiniz yeni programımıza. Biraz yorgunluğum var. O yüzden hepinizden özür dileyerek başlıyorum. Ve cumartesi pazar programını normal şartlarda yapamayacaktık ama bugün topluluklar kısmından da sizlere yazmıştım. 3 gün boyunca hastanede olmamız bekleniyordu tekrardan. Bu sefer kalple alakalı değil, mideyle alakalı gittik ne yazık ki. Ve toparladı babam. Biraz daha erken toparlayınca bugün öğle saatlerinde taburcu olmuş olduk ve dinlenecektim ben de, yatacaktım herhalde yaklaşık 30-35 saattir 3 saat falan uyumuşumdur ya da 4 saat, o da hızlı hızlı uyumuşumdur. Anlıyorsunuzdur zaten. Çok konuşacak, çok bir şey anlatacak halim yok ama tabii 110 bin oldu kanalımız. Hem sizlere teşekkür etmek adına hem de hafta içi bir Şampiyonlar Ligi programı var ki 21 bin izlenmiş, 2700 beğeni gelmiş. Bunun için bir karşınıza çıkayım da hepinize teşekkür edeyim, hepinize Allah razı olsun diyeyim dedim. O yüzden haklarınızı helal edin programa göndermiş olduğunuz beğeniler, destekler, sizin kanalınız, her zaman söylüyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Özellikle futbolu anlatmaya çalışıyorum. İddiayı ikinci plana çıkarmaya çalışıyorum ama tabii son dönemde geçtiğimiz salıdan beri, şimdi baktım ne yapıyoruz, ne ediyoruz vesaire diye. Geçtiğimiz salıdan beri bir tek hafta içerisinde bir problem yaşadık. O da salı çarşamba Şampiyonlar Ligi maçlarında. Ama öyle de bir şey var ki şimdi Egemen'e sadece 100'den fazla öğrenci kardeşim mail gönderdi. Katıla yazanlar da var. Katıla söylemememize rağmen. Mesela bir Barcelona maçı var ki inanılmaz. Yani biz işte İzmir'de Alsancak'a gittiğimizde oradaki arkadaşlarımız da esnafta hemen aşağıda bizleri karşıladılar. Ne yapıyorsun falan diye. Ya bu da tabii büyük şans ama tabii biz bunları eskiden çok fazla yapa yapa ilerledik ki birazdan göstereceğim zaten bazı şeyleri de. Şunu hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. Skoru verirsiniz gelir gelmez kupon değildir falan. Böyle konuşanlar da olabilir çevrenizde. Arkadaşlarınız da olabilir. Oynamayın falan diye. Arkadaşlar oynayın. Skor kuponlarına bol bol oynayın. Bakın mesela başka bir arkadaşım eskiden beri bu sistemle birlikte işte diyor ki 10 kere de bir kere yakalasam şu kadar kazanıyorum şeklinde dünyaları kazanmış olan insanlar var. Kaybetmiş olanlar da vardır mutlaka ama bu işte iyi. Skor takibini de iyi yapabilen, nedene bağlı skor tahminlerini çıkartabilen birçok arkadaşımız var. O yüzden skorlar bir kupondur. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Her programımızda mutlaka bir iki tane skor denk geliyor ama çok net söylediğimiz, özellikle dediğim gibi kötü geçen bir video. Bakın orada Bayern Münih değil mi? Sıkıntı yaşamıştık. İşte gol atamadı. 2-1. İlk yarıyı bile 2-1 önde kapatabilir demiştik. 1-0 kapatmıştı Bayern Münih. Onun dışında Liverpool ilk yarı 1.5 üstü demiştik. Maçı izlemişsinizdir. Neler oldu neler. Hiçbir şey oynamadı iki takım da. Özellikle ilk yarıda.
Karşılıklı gol var bile olmadı falan ama orada gidiyor Pilsen'in 2 golü, zaten onu anlatıyorum ve 4 gol de Barcelona tarafından geliyor ve tam 37,5, bakın 50 liraya, ben kendim biliyorsunuz 50 liraya değerlendiriyorum bunları. Bu arada 30 lira falan oynamıştı. Ben 1875 lira para aldım. Aşağıda gördüklerim, ofisin orada gördüklerim, 2000 liradan fazla alanlar var. Maille bize ulaşanlar, 3000 lira, 4000 lira alanlar var. İşte 3700 lira alanlar var 100 lira oynadıkları için gibi şeyler var. O yüzden şansınızı da kendinizin yaratması gerektiğini her zaman da anlatmaya çalışıyoruz. Yoksa bu yapmış olduğumuz profesyonel çalışmalar var ya, katlama 1.35, 1, herkes yapar bunu. Bütün herkes yapar. Hatta hanımefendiler de yapıyor, söylüyorum ben. Onlar da yapıyor. Çok maç izlemeyen insanlar bile yapabilir bunları, doğrudur ama onları da yapıyoruz tabii. Ama bunun yanında bunu da yaptığımızı lütfen unutmayınız. Dediğim gibi yorgunluğum var. Sadece 110 bine özel bu programı yapmak istedim. Şimdi yatacağım. Büyük ihtimal bir 15 saat falan yatarım. 14 saat yatarım. Babamı da getirdim yanıma. İyiyiz yani. Herhangi bir problem yok. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Sürekli hastane, acil şifalar, acil. Çok teşekkür ederim. Evet, sağ olun. İnşallah kurtulacağız bu olaydan. Onu da söyleyelim. Yavaş yavaş artık rahatlıyor gibiyiz. İstediğimiz gibi gidecek ve bu sınav tabii hepimiz için, hayatımızda böyle şeyler çok fazla oluyor. Hepimiz için sınavlar bunlar. Tabii ki de ailemizin, babamızın, annemizin kimse yanında olacağız. O yüzden Allah razı olsun hepinizden, teşekkür ediyorum. 110 bine özel ya. Gene gelir diyorum ben. 3000 beğeni gelir diyorum ve sizlere o kadar yüksek oranlı tercihler çıkardım ki zaten misli bir program değil bu. İşte Milan Salzburg maçını denediğimiz tarzda da maçlar var burada. Mutlaka deneyelim. İdeallerini anlatımlarından çıkarabilirsiniz. Maçları ilk defa uzun süre sonra konuşamadığım için, diyaframa yüklendikçe daha çok yoruluyorum çünkü bayılacak gibi hissediyorum. Konuşamayacağım için hızlıca maçları söyleyeceğim. Mesela iki kişiye ekskluzif vereceğimiz maç. Buna da güzel program yapacaktık. Yazık oldu bu hafta. Bizim bu işlerden dolayı. Bir hafta sonra dinlenelim. Sonra yeni programlarımız var. Onları da hep dinleyeceksiniz, ben eminim. Özellikle öğle saatlerinde çok fazla dinleyecek olan arkadaşlarım olacaktır. Galatasaray Beşiktaş'a 2 ekskluzif vereceğiz. Bir ay boyunca herkes yazsa çok çok mutlu olurum. Analizine kadar yazarsa. Pazar günü de saat 19.30'da oynanacak Tottenham Liverpool maçı var. Burada da Deluxe vereceğiz. Bir arkadaşımıza aramıza katılabilecek. Bu karşılaşmayı da sizlere soruyoruz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz ama dediğim gibi çok sağlam beğeni bekliyorum sizlerden. 110 bin yaptığınız kanalı 150 bine doğru yola çıktık. Umarım seneye sezon sonunda 150 bini yapacağız ve sizlerle beraber Türkiye'nin ilk kanalı olacağız. 100'e zaten ulaşan ilk kanalı olduk. Kendi kategorimizde inşallah 150 bine de ulaşan ilk kanal olacağız değerli dostlar. O yüzden hepinize tekrar ve tekrar teşekkür ederim. Şimdi Dediğim gibi bu hafta sonu evet katıldı olacağım ben, orada çıkartacağım yine misli çalışmaları, faaliyet çalışmalarını. Katıl butonuna gelmek isteyenler neler yapabilirler biliyorlar. Okuyabilirsiniz. Web sitemize girebilirsiniz. Açıklamaları okuyabilirsiniz. Mail adresleri, katıl butonu hepsi var orada. İstediğiniz bölüme gelebilirsiniz. Canınız nasıl isterse gelmeyebilirsiniz ama ben son dönemde, son bir hafta içerisinde 346 kişi geldi aramıza. Onlara da ekstra şükranlarımı sunmak istiyorum. Hem kanalı desteklediler, bizlere sponsor oluyorlar, hem de moralimizi tabii ki de çok yükseltiyorlar. Hem de bizlere güvenlerini gösteriyor bu. O yüzden arkadaşlarımın hepsine de teşekkür ediyorum. Katıla gelen bu kadar fazla insanı kısa sürede, bu 10 gün içerisinde, 11 gün içerisinde böyle bir furya oldu. Evet. Dediğim gibi hızlı geçeceğim, bitireceğim hemen 15 dakikada. Tahmin programı olacak. Hiç benim tarzım değil. Tahmin, yani bir şeyler anlatmam lazım. Zaten bu programları bu şekilde yapmıyorum diye bu kanalımız bu seviyede diye biliyorum ben ama işte ben bunları anlatmazsam çok da haz duyamayacağım ama çok yazan olduğu için de sadece fikirlerimi söyleyeceğim. Misli lütfen buradan yapmayın. Her önerdiğimiz skorlar tabii ki de 50 liradır. Hep söylüyorum, onları değerlendirebilirsiniz. Ama çok yüksek oranlı karşılaşmalar var. Özellikle sadece 3 tane 4 tane standart diyebileceğimiz, onlar bile ideal değil. Standart diyebileceğimiz karşılaşma var. 5 oran, 2.74, efendim onun dışında şöyle bakıyorum, 2.15 var mesela bir tane, 3.68 var yine, 10.85 var. Bakıyorum yani skorları tabii yazarsak 5 var, 7 var. Onların hepsini söyleyeceğim. Bunların skorlarına da oynayabilirsiniz. Bir skor kuponu da yapabilirsiniz. Yine öğrenci kardeşlerimi tebrik ediyorum tabii ki de, böyle çok ucuz meblağlara 2000 liralar, 1800 liralar kazandılar. Bir kere daha yakalarsanız beni izlerken böyle hepinize bu ay için yeterli olacaktır diye düşünüyorum ve bu yönden de aslında sizlerden like'larınızı bekliyorum sevgili dostlar. Evet, Spor Toto şöyle getirelim, aşağıdan geçiyor. Spor Toto topluluğumuz var. Bunu yorumlara tutturmasını söyleyeceğim ben Bora'ya. Bunu da söyleyeyim. Telegram var bir tane, gelebilirsiniz oraya. Orada önemli bilgiler paylaşıyor arkadaşlarımız ve atistics.org'da da yine indeksler var. Bunları da belirtelim. Şimdi söylemeden olmaz tabii. Bunları mecburen söyleyeceğiz. Evet, Pilsen skorumuz ekranda. Tebrik edelim. Çok da net söyledik bunu programda. Bizim için de çok çok iyi olmuş oldu. Belirtelim ve yatan kombinimiz de bu yöndeydi. Liverpool ilk yarı 1.5 üstü size önermiştik. Marsilya 2-3 gol demiştik. 3.15 yazılmış, yanlış. 3.50 olması lazım. 3.50'den başarısız oldu. Biraz da riskli olduğunu söylemiştik zaten değerli dostlarımız sizlere. Milan Salzburg, bu da ben kendim bir ters bir kombin yapmıştım. Biliyorsun Salzburg'dan sürpriz bekliyordum zaten. Gelmedi. Shakhtar karşılıklı gol var dedik. O da gelmedi. Bu da bir katıl ana kuponumuzdu. O şekilde başarısız oldu. Onu da verelim hemen. Bu da videoda yine Juventus'ta korner olmadı. Neden olmadı bilmiyorum ama izleyemedim. Hastaneye gittik o gün biliyorsunuz. İzleyemedik ama niye olmadığını da anlayamadım açıkçası. İlk yarı kornersiz bitti. Bunlar da olabiliyor. Bu biraz da şansa bağlı zaten ama Benfica beklediğimiz gibi işler başardı. Zaten tüm dünyada bekliyordu. Evet, bunlar rol. Buna 10.000 oynarsanız 3200 lira Özür diliyorum. Öyle mi? Yok, evet, 3200 lira. 10.000 oynarsanız o kadar verir. 1000 lira oynarsanız 320 lira verir. Bunları bu yönde değerlendirebilirsiniz. Böyle değerlendirenler de var. Biz tamamen seviye olarak belirtiyoruz. Bana 20.000 oynayan arkadaşımız da gönderiyor. Bunları kendiniz değerlendirebilirsiniz. Roma Ludogorets maçı günün kale maçıydı. 2,5 gol üstü, yani güvendiğimiz tekli mücadelesiydi. 2,5 gol üstü seviye 2'den kazandırdı. Tebrik edelim arkadaşlarımıza. Zor değil. Avrupa Deluxe'larda 1.75 ve 1.70'ten yine arka arkaya kazandı. Bunlar 1000 euro, 2000 euro, 500 euro neyse, 300 euro, 100 euro, 50 euro neyse arkadaşlarımız değerlendiriyorlar. Bu da skor kombinim efendim. Tek maça skor önerim buydu. 9-48, 3-1 skoru değerlendirdim. Bol şanslar diye gönderdik. 474 lirada burası kazandı. Bunların hesabını siz zaten gösterdiğim suretle yaparsanız bunların hepsi kombindir. En düşüğü 50 liradır. Ona göre kazançlar kaçıncı 10 katı size gösterdiğim? Herhalde 4. veya 5. 10 katı ya da bilemiyorum. Sizler bakarsınız onlara. Çok da uzatmayalım ve geçelim. En azından göstermiş olduk. Nerede kaldığımızı ben de bilmiyordum. Hemen yaptırdık postları. Şöyle bir bakalım dedik. Ama Şampiyonlar Ligi'nde domates. O kesin yani. Arada olacak bunlar. Haftada 2 gün bunlar olacak. Ama siz inanılmaz bir destek göndermişsiniz. Bu yüzden teşekkür ediyorum tekrar ve tekrar. Abi Roma gol yemeyi nasıl başarıyor her maç diyor. Ondan aldım zaten biraz da. Evet Bayram. Aynen öyle. Teşekkür ederim bu arada hepinize. Mesajlarınızı okuyorum. Evet, teşekkür ederim. Bazı mesajlar var 3K, 5K. Onu kendinize saklayın arkadaşlar. Biz onu da yayınlamıyoruz çünkü. Ne olur ne olmaz. Bunlar tehlikeli çünkü. Herkes kendi bütçesine göre 3 lira da oynar, 30 bin lira da oynar. Kendi bütçesine göre değerlendirebilir. Ben seviye olarak belirtiyorum inancımı. Ona göre geliyor bana. Şimdi başladık. Bunun analizini isterim sizlerden. Anlatırım da yok gücüm. Gerçekten yok. Uyuyacağım yani birazdan. Şimdi Galatasaray tahmin dediğim gibi tahminle ilerleyeceğim. Tahmin anlatacağım burada. Yeni gelenler kusura bakmasınlar. Normalde bir maç hakkında ben 6 dakika tüm verileri haberlerine kadar hepsini anlatırım ama maalesef çok yorgunluğum olduğu için hızlıca kapatayım. Galatasaray ben maçı kazanır diyorum. Handikap 0, 3.68. Burada tekli oynadığım 50 lira oynadığım tercih. 4 orandan yani 4 katı bekleyeceğim. 2-1 skora da yine 50 lira attım. Başka herhangi bir şey değerlendirmedim. Maç sonu bir de isterseniz kendiniz zaten söylediğim çerçevede değerlendirebilirsiniz. 2-1 Galatasaray kazanır diyorum efendim ben mücadeleyi. Saat 18'de City Fulham maçı var. Her iki yarıyı da City kazanır diyorum. 4-1 kazanır. Ev sahibi 3.5 gol üstünde alabilirsiniz. 4-1'in skoru 10.85 50 lira şeklinde buna da değerlendirmemi yaptım. Saat 18'de Nottingham Brentford'la oynayacak. Bu maçta da Brentford'dan 2 gol bekliyorum. 1-2 Brentford maçı kazanır diyorum sevgili dostlar. Deplasmanda Brentford, Ivan Toney de dönecekti sanırım bu hafta. Ama Alper abiyle yapmış olduğumuz programda yok demişti o. Herhalde yok bu hafta. Bakarım gece ama olmamasına rağmen Nottingham'ın bir önceki maçı sürpriz bitmişti. Bu maçta Brentford kendine gelecektir görüşündeyim. Deplasman 1.5 gol üstü 2.17, skor 1-2 sevgili dostlar. Bunları idealleştirirsen 0-2 çifte şans vesaire 1.27 canınız nasıl isterse. 20.30'da Everton Leicester'la oynayacak. 10.5 korner üstü. Şansa gidiyorum burada. 11 kornere gidiyorum. Everton çok korner alıyor. Çok baskı yiyor. 11-13 çıkıyor deplasman takımlarında. Leicester'da fena gitmiyor. Everton 4 alır. Leicester 7 alır gibi geliyor bana. 4-7 korner sayım da burada. Leicester'ın bayağı yükleneceği bir karşılaşma olacak diye düşünüyorum sevgili ve değerli dostlar. 19'da Ajaccio Strasbourg mücadelesi var. 1-1 skor doğrudan, beraberlik 4.99 ideal kuponlar için karşılıklı gol var. 0-0 biterse kazanmış sayılmıyoruz. Doğrudan 1-1 bitmesi gerekiyor ya da 1-2 karşılıklı gol var olması için. Ama ben 1-1 4.90'a yine 50 lira bağladım. Dortmund Bochum mücadelesi var. Dortmund'un 4 gol atacağını düşünüyorum ben. 2.74 ev 3.5 gol üstü. 2.74 4-1'de maç için skorum sevgili dostlar. Cumartesi günü saat 17.30'da Hertha Berlin Bayern Münih ile oynayacak. Burada Hertha Berlin'den bir gol bekleyebiliriz. Bayern Münih 3 gol atabilir zaten. 1-3 skor alıyorum doğrudan. Karşılıklı gol varın oranı bile 1.41'miş mesela. İdeal olarak yazılabilir değerli dostlar. Salernitana Cremonese ile oynayacak. Toplam gol sayısı 2-3 gol 1.80 tek başına öneriyorum tekli oynayan değerli dostlarıma. Salernitana 2-0 kazanabilir ya da 2-1 maçı kazanabilir. Görüşü hakim bende. 1-1 yine bizi kurtarır ama ben 2-0 ya da 2-1 gibi skorlar düşünüyorum. Devam edelim. Burada da yine bir hediyemiz olacak diye söyledim. Deluxe bir ay boyunca. Bunu da yine Alper abiyle EPL programımızda gerçekleştirmiştik hafta içinde. Dinamizmimizin, yani dinamiğimizin, enerjimizin olduğu zamanlarda. Ben Liverpool'un maçı kazanacağını düşünüyorum. 1-3 şeklinde. Deplasman 1.5 gol üstü ideal olur bu karşılaşma için. Yani Liverpool'un atacağı 2 gol, 2'ye yakın yine oranı. İsterseniz değerlendirebilirsiniz ve 1-3 skoru da yine değerlendirmek mümkün bence. Ama bunu biraz daha düşük aldım ben. 25 lira yatırmışım skor kuponuna. Bunu da belirtelim. Ve Lorient Paris Saint-Germain'le oynayacak. Lorient bir tane tıklatır almışım. 1.50. Lorient 1-0 belki sürpriz yapabilir. O yüzden kötü gidiyorlardı. Toparlanma maçlarından bir tanesi olabilir. En iyi bekleyerek geçiş oynayan takımların başında geliyor biliyorsunuz Lorient. Hatta ilk üçte Fransa'da. O yüzden Paris Saint-Germain'e sıkıntı yaratabilirler. Şampiyonlar Ligi dönüşü 1.50 oranı var. Lorient tek gol tıklatırın. Toulouse Monaco mücadelesinde de saat 17'de korner maçı bu. 8.5 korner üstü denemesi yaptım. 1.35 oranı var. Sadece bunu belirtmek isterim. 9-10 korner çıkabilir mücadelede. Marsilya Lyon maçını Toto'da da detaylı olarak anlatmıştım.
2-1 skorum var burada. Kupon olarak öneriyorum. 2-1 doğrudan ve ev 1.5 gol üstü de normal kuponlara girebilirim. Örnek veriyorum. Videonun kombini olsun. Liverpool 2 gol atar. Marsilya 2 gol atar. Videonun kombini budur sevgili dostlar. İsterseniz bunu da tekli olarak da değerlendirebilirsiniz. İkili kombin şeklinde değerlendirebilirsiniz. Saat 17'de Southampton Newcastle'la oynayacak. Karşılıklı gol barı 1.50 açılmış. Doğrudan 1-1 bitecek bir maç benim gözümde. Bunların nedenlerini önümüzdeki hafta detaylı olarak konuşacağız. Bir kendime geleyim yarın, şöyle bir sabah kahvaltı yapayım falan. Ondan sonra zaten her şeyi konuşacağız. O yüzden tekrardan özür diliyorum sizlerden böyle bir program geçirdiğimden dolayı. Hem kısa hem de tahmin şeklinde ilerliyorum. Kusura bakmayın. Volendam geçen hafta 10.30'dan da kazandırmıştı değil mi? Anlatmıştım size nasıl saldırdığını. Dünya korner aldı. 10 alıyordu tek başına. Feyenoord'la oynayacaklar. 4 burası alabilir. 8-9 orası alabilir. O yüzden bu da korner maçı. 11, 12, 13 korner falan olabilir. 10.5 üstü aldım ben. 1.55. İsterseniz korner kuponlarınıza koyabilirsiniz. Volendam Feyenoord 10.5 korner üstü. Onun dışında Toulouse Monaco 8.5 korner üstü mesela. 2 oran yapıyor. Bu da videonun korner kombini olmuş olsun efendim. Ve Roma Lazio. Bu iki takım arasındaki bu büyük bir Roma derbisi. Roma Olimpiyatta oynanıyor. Kim iç sahada oynuyorsa, iç saha yok da adı öndeyse son dönemde kazanıyor. Ama Roma'nın 3-1'lik skorunu bilmiş olsam da, Ludogorets maçını iyi analiz etmiş olsam da, orada bir rig var. Ludogorets'in herhalde Bora geldiğinde o da söyler. Ofiste işte babam rahatsızlanmadan önceki maçlarının 4 maçının hem de 4 tane maçının kendi ligi dahil özetlerini izliyorduk zaten o sırada. Tam yayına hazırlandık. Mikrofonu taktık, ışıklar açıldı falan. Hop telefon geldi halamdan, böyle böyle acil koşun diye koşa koşa gitmek durumunda kaldık. O sırada izliyorduk onları. İşte akşam ben arkadaşlara artık bütün işleri toparladıktan, babayı yatırdıktan, iyi gördükten sonra biraz telefondan gönderdim katıl butonundan. Ben tersinin olabileceğini düşünüyorum. Ben Lazio'ya güvenmem normalde. Sizler de biliyorsunuz ama Mourinho'yu avlar diye düşünüyorum Lazio bu karşılaşmada. Bu yüzden 0-2 çifte şans 1.53 bu karşılaşma için ve 1-0'da Lazio maçı kazanır. Karşılıklı gol vardı olmaz. Karşılıklı gol var oynayanlar da başarısız olur gibi geliyor bana bu karşılaşma nezdinde. Gördüğünüz gibi çok riskli mücadeleler. En az 8-7 tane skor verdim. Sadece ikisi kazansın. Bütün bülten kar etmiş olacak anlattığım çerçevede. Zaten onu anlattım programın başında da. O yüzden bunları da mutlaka değerlendirin. İlla iki orandan katlama. Evet, herkesin parası yok. Herkes bunu yapamayabiliyor. Görüyorum çok yüksek kazananlar, geliri yüksek olanlar evet bu yönde oynuyorlar bizim çalışmalarımızda. Zor değil zaten. Arada biz de yatıyoruz onlarda ama zor değil. Genelde geliyor. Ama bununla, benim eskiden beri olayım bu zaten. Bu skorlarla bu maçları yakalamak hem zor hem de kazandığın zaman bir ay bile yeterli olabilecek meblağları veriyor. Teşekkür ederim tekrardan. Bakıyorum mesajlarınıza. Çok sağ olun. Aleykümselam.
Evet Bayram, bence de alt olur Roma maçı. <coughs> O maça 2-2 falan yazar indeksler. Daha bakmadık ama atistics.org'a bakarsınız. Maçların düz beklentilerini oraya goller çerçevesinde çıkartıyoruz. Diğerleriyle aklınızı bulandırmayayım. Bütün maçlar hakkında yorumlarımı yaptım. Daha doğrusu yorumlarımı değil, tahminlerimi yaptım. Önümüzdeki günlerde normal kendi seviyemizde 50-55 dakikalık programlarla karşınızda olacağız, anlatacağız. Kendinize iyi bakın efendim. Hepinize hafta sonu için bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.
Couple racks, ayy, couple Grammys on him, couple plaques, ayy.